Mide balonu uygulamasından sonraki ilk üç gün, özellikle ilk üç gün ve ilk bir hafta sıvı tüketim önemli. Burada çok sıcak ve çok soğuk olmayan sıvıları tüketmelerini isteriz. Bununla birlikte o dönem içerisinde püre ve katı gıda tüketmelerini istemeyiz. Birinci hafta adaptasyon uyum sürecidir. Bu haftanın sonrasında yavaş yavaş püre ve katı gıda geçişlerini öneririz. Bu yine e, tüketim gıdaların içerisindeki bizim istemediğimiz gıdalara mesafeli olmalarını isteriz. Yüksek enerjili sıvılar ve ağızda kolay eriyebilecek gıdalar. Bunları şöyle özetleyebiliriz. Gaz içecekler, alkol, meyve suları, e, ağızda kolay eriyecek olanlardan da çikolata, şeker, gofret, cips, kraker, e, bisküvi, dondurma gibi ürünlerden uzak kalmalarını isteriz. Bunun dışında yine tüm bariyatrik işlemlerde olduğu üzere proteinden yoğun beslenmesini ve aynı zamanda da sebze olarak karbonhidrat tüketiminin iyi olması önerisini hastalarımıza iletiriz. Başarının sürdürülebilir bir yol olduğunu bir kez daha söylemek isterim.